Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kümesteyiz. Çok kötü bir olay oldu. Hemen video çekeyim dedim. Kuşuma atmaca vurdu. Çok kötü oldu kuş. Hemen göstereceğim, kanadının altını geliyorum. Bakın arkadaşlar. Kuş çok pis kanıyor. Organlar resmen dışarı çıkmış. Anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Çok soğuk hava. Hava buz gibi arkadaşlar. Bakın. Şuna bakın ya. Of. Arkadaşlar bu kuş ee, nasıl diyeyim? iki üç gündür dışarı üç gün dışarıda kaldı. üç gün boyunca dışarıda kaldı. Yere indi indi kümese girmedi, inat etti. Şimdi arkadaşlar bir kümese geldim, bir baktım kuş kulübenin içinden buradan çıktı. Kuş atmaca vurmuş. Bak şimdi orada atmaca falan var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Atmaca falan yoktur inşallah, korkuyorum. Aman burada atmaca falan yok. Arkadaşlar ooo her yer kan olmuş ya. Şimdi ben daha demin video başlamadan önce hemen bir tane gittim. Beklemeden kuşçu veteriner bir abime yazdım. Dedi bir şey yapma sen, elleme dedi. Koy tek tek e, kuşların olmadığı bir yere koy dedi. O iyileşir dedi. Merak etme dedi. Çok korktum arkadaşlar. Bir baktım kuşun üzerinden kanlar akıyor. Geldim kafamı bir çevirdim, kuş orada çıkmış. Bir baktım kuşun üzerinden kanlar akıyor arkadaşlar. Yani çok korktum. Çok üşüyorum zaten. Konuşamıyorum, ağzım titriyor, fark etmişsinizdir. Çok soğuk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.